Göçer olduğumuz için hiperaktif bir toplum, aceleci. Şu anda sosyal medyanın büyük bir kısmında sanrı var. Sanrısal bozukluk var.
Analizleriniz sonucunda bir Türk insanını ele alalım. Genel kişilik özellikleri nedir?
Hep iltihap yaratmak iyi bir şey değil. Çünkü bütün iltihapların sonu ya lenfoma ya kanser olur.
Hocam Türkiye'de şizofreni yaygınlığı nedir? Bunun belirtileri nelerdir? Bazı haberlere de baktığımız zaman mesela maalesef cinayet haberleri olduğu zaman bir rapor açıklanıyor ve kişinin sağlık durumunun psikolojik açıdan sağlık durumunun yerinde olmadığı, şizofreni olduğu gibi raporlar da mesela elimize ulaşıyor. Yani normal halk içinde bu psikolojik soruna sahip insanlar da var. Bunun sebebi nedir? Yaygınlığını etkileyen etmenler de nelerdir?
Şimdi Melis, normalde toplumda şizofreni %1-2'dir. Yani 100 insandan bir ya da ikisinde. Bu bütün dünyada böyle. Ama 100 yıl önce de böyleymiş. Yani otizm gibi artmamış. Hep sabit olarak %1-2 gitmiş. Şimdi şizofreni dediğimiz hastalık aslında bir psikoz. Freud şöyle diyordu psikiyatrik hastalıklarını ikiye ayırıyordu. Nevroz ve psikoz. Nevroz diyor ki kişi hastalığının farkındadır. Örneğin sen depresyona girdin. Diyorsun ki hocam hayattan zevk almıyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum. Hastalığın farkındasın. Bu içgörü deniyor buna. Nevrotik grupta, yani bu depresyonda, panik atakta, anksiyete bozukluğunda, yani kaygı bozukluğunda hasta hastalığının farkındadır. Buna nevroz grubu diyoruz. Bunlar daha light, hafif hastalıklar. Psikoz grubunda hasta hastalığın farkında değildir. Yani deli deliliğini bilmez derler. Yani psikotik grup şöyle. Mesela senin sanrıların var. Diyorsun ki ya Oytun kötü bir adam, buraya gelecek. Yani bana kesin bir şey söyleyecek. Şunu yapacak, bunu yapacak. İşte ne yapmalıyım? Ben onu geldiğinde şunu yapayım. Bir bana karşı bir perseküsyonum var. Yani bana bir kötülük göreceğini düşünüyorsun. Zaten en çok psikotik bulgu bu oluyor. Bana kötülük yapacaklar. İşte suyuma zehir koyacaklar. İşte beni Mossad takip ediyor, MİT takip ediyor. Sanrı deniyor buna. İngiliz delusion. Tam öz Türkçesi hezeyan. Duymuşsundur ya. Bir şey anlatır sana mesela. Baba işte ben gelecekte YouTuber olacağım. YouTube'dan ayda 10.000 dolar kazanacağım. Oğlum tamam. Peki ne yapacağım? Baba ben şunu yapacağım. İşte bir gideceğim baba. Oradan işte arkadaşlarım geleceğiz. Ateş yakacağız baba ateşin içine. Ya oğlum tamam da ya bu 10.000 dolar ben bunu anlamadım falan. Hayır kazanacağız. Baba ne der çocuğuna? Oğlum senin hezeyanları mı var? Biliyor musun? Bu lafı söylemedin, baban da söyleyebilir.
Evet, evet.
Hezeyan bunlar. Yani hezeyan ne biliyor musun? Gerçekle bağlantısı yok bunların demek.
Hı hı.
İşte senin tam sormak istediğin bu. İşte hezeyanlar da arttı insanlarda. Yani hezeyan esasında psikotik grup hastalıklar arttı. Şunu da söylemek lazım. Eskiden belki duymuşsundur. Cezai ehliyeti yok derlerdi. Bu psikoz grubun cezai ehliyeti yoktur. Psikoz deyince iki hastalık geliyor. Psikotik bozukluk ve şizofreni. Şimdi ben sana anlatayım.
Ben buraya dün ben buraya geleceğimi şöyle söyleyeyim. Ben tam 4 ay önce senin beni arayacağını biliyordum.
Aa.
Şimdi sanrı söylüyorum sana. Şimdi ben bugün böyle düşünüyorum.
<laughs> Ben de şu an.
Bunlar hep sanrı şu an anlattıklarımı. Beni bir gün bir şey arayacağını hissettim. Ya da aradı beni birisi. Dedi ki annem aradı. Dedi Oytun, Meral diye bir komşumuz var. Ey anne, ben Meral deyince zaten Melis anladım beni arayacağını. Ve Melis dedim ki beni arar. Ve sonra düşündüm acaba bana neler sorar dedim. Ve o gün çok ilginç sana bir şey söyleyeyim. O gün otizm soracağını nasıl anladım biliyor musun? Çünkü bir deney yapıyordum ve otizm deneyiydi. Böyle bu bir sanrı bak şu anda. Bunlar gerçek değil. Sana bir şey anlatmak istiyorum. Bizim bir tane hayvan bakıcımız vardı. O hayvan bakıcımızı çok severdim. Karısı da vardı. Çocukları da her sene sınıfı geçiyordu. Matematikten hatta kalıyorlardı falan. Sonra bir gün öğrendik ki hiç evlenmemiş, çocuğu falan da yokmuş. Biz 5 sene, 6 sene, 10 sene yemişiz bunu. Hepsi sanrı. Yani bunlar yalan değil. Hayal de değil. Sanrı şu demek. Gerçekte olmayan bir şeyi gerçek gibi düşünmek, algılamak. Ya adamın çocukları var diye biliyorduk. Bir çocuğu yokmuş. Biz yedik ya. Anladım şimdi. O zaman toplumda da böyle sanrısal bozukluk olanlar, psikotik bozukluk olanlar mesela şunu diyebilir. Benim çok özel güçlerim var Melis. Yani Oytun Hoca olarak özel güçlerim var. Yani hissediyorum. Bak gözümü kapatayım. Ben senin şu an iç organlarını görüyorum bak şu anda. Bak karaciğerini gördüm. İşte bu. Benim pozitif bir gücüm var. Senin beynine ben elektrik gönderebilirim sinyal. Olumlu sinyaller. Ve seni çok değiştirebilirim. Gözlerini kapa. Bak değiştin. Bunun hepsi sanrı kızım. Şu anda sosyal medyanın büyük bir kısmında sanrı var. Sanrısal bozukluk var. Peki halk buna inanıyor mu? İnanıyor. Bunun adı da Fransızca'da folie à deux deniyor. Paylaşılmış psikoz. Ana psikotik bir karakter var. Sanrıları var. Bir hayal dünyası içinde ve sen buna inanıyorsun. Adam geliyor bana, hocam diyor benim bir yere gittim, ben benim migrenimi çözdü diyor. Nasıl çözdü diyorum. Elime tuttu benim diyor. Kapattı ellerini diyor. Aç gözlerini dedi diyor. Adımı söyledi. Geçti hocam diyor. Bu da sanrı. Onu da inandırmış. O zaman sanrı ne yapıyor? Bulaşıyor. Sanrıya insana inanıyor.
Mesela şu an sosyal medya fenomenlerinin çoğunda sanrı mı var diyorsun?
Evet. Evet. Sanrısal bozukluklar yani. Yani hepsini diyemeyiz. Çünkü bana derler ki hocam benim yok. Ben hepsini bilemem. Ama bir grubunun sanrısal bozukluğu var. Yani bravo.
Ve onları takip eden kitleyi de etkiliyorlar.
Onun adı da folie à deux. Paylaşılmış psikoz diyoruz. Ana bir karakter vardır. Hatta bazen böyle başka medyada oldu mesela. Bir karakter var, herkes o inanıyor. İşte ağlama şeylerine gidiyorlar, gözlerini kapatıyorlar, pozitif enerjiler veriliyor, alınıyor. Bağırsaklar işte temizleniyor bu yolla, tırnakların uzun çıkıyor. Mesela ben sana diyorum ki Senin saçlarını etkiliyorum şu anda. Güzel bir şey verdim ve o saçlarının keratinini düşündüm.
Oh.
O saçlar kurtuldu. Ya bunlar sanrı bunlar. Ya bunlar sanrı. Sanrı neydi? Sanrı şu. Toplumun kültürel ve geleneklerine uymayan, değiştirilemeyen, doğrular getirilse bile değişmeyen düşünce tarzına sanrı denir.
Peki hocam genel olarak söylememiz...
Yani şunu söylemek istiyorum. Mesela fala inanmak Türkiye'de sanrı değil. Ben de inanıyorum bazen. Ya da ben akrep burcuyum, ona inanıyorum. Bu sanrı değil. Çünkü kültürümüzle uyumlu fal baktırmak. Ama mesela bizim Almanya'daki gurbetçiler gidiyorlar psikoloğa, psikiyatriste. Hocam diyorlar benim basiretim bağlanmış diyorlar. Adam diyor bu sanrısal bozukluk, psikoz diyor. Türkiye'de basiret bağlanabilir. Yani o zaman sanrı demek için kültürle uyuşmaması gerekiyor.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Hocam bir de şunu sormak istiyordum size. Analizleriniz sonucunda bir Türk insanını ele alalım. Genel kişilik özellikleri nedir? Yani bir kişi üzerinden değil de genel olarak nasıl anlatabilirsin?
Güzel. Genel. Şimdi bizim toplumumuz bir kere aceleci bir toplum. Hiperaktif. Ben onu hep göçerliğe bağlıyorum. Göçer olduğumuz için hiperaktif bir toplum, aceleci. Aceleci olduğu için pragmatik. Ne demek pragmatik? Çok hızlı çözüm bulur. Mesela şöyle şimdi çözüm bulur. Mesela su bardağı yok. Biz ne yaparız elimizle?
Evet.
İçeriz oradan değil mi? Bir çözüm buluruz elimizle. Elimizle olmadı bir şeyle içeriz değil mi? Mesela bir yere gittin, kamp kuracaksın. Çadırda bir şey olmadı. Sen oradan azıcık çamur, azıcık oradan bir şey onu sıkıştırırsın. Hatta biz onu bazen ameliyatlarda bile yapıyoruz. Ha, bir şey olmayınca ona bir çözüm buluyoruz. Mesela dikkat ettin mi? Hep Türkiye'de bir şey vardır. Birinin yanına bir, mesela şöyle bir şey var mı? Civata olmaz, yanına bir şey sıkıştırırız. Kağıt. Mesela yurt dışında bunu yapmıyorlar. Mesela yurt dışına git. Yurt dışına de ki ben bir cep telefonu alacağım. Bir de yanına sim kart istiyorum. Adam diyor ki sim kart 5 dolar, cep telefonu 30 dolar. 35 ikisi. Ayrı ayrı onun parasını alır. Peki şöyle şeyler var mı? 105 tuttu, ben sana 5 vereyim. Sen bana <laughs> hani bu yurt dışında mümkün değil bu olay. Ya bu herhalde 100 saat sürebilir. Ya yurt dışında ya insanlar nasıl biliyorsun? Yurt dışında insanlar kalıpçı ve standartlara uygundur. Biz aşırı çözümsel. Mesela bizde yok yok. Mesela bizim hani bir espri var ya, giderken biri de ki ya ben şurayı bulamadım, tarif etti. Adam bilmese bile abi şuradan bir...
Tarif etmeye.
Yani biz böyle hızlı çözümsel. Çocuklarımız da aynı. Mesela ben hep söylüyorum. Git plaja. Alman çocukları anasının yanında oturur. Bizim Türk çocukları denizin içinde karşı adaya çıkar. Çok kıpırdaktır Türk çocuğu.
Evet.
O zaman biz özelliklerimiz Türk insanı kıpırdak, pragmatik, Nasrettin Hoca gibi hızlı cevap yapıştırır. Konuşmayı seven. Çünkü hiperaktifiz. Çok konuşmayı seviyoruz. Bizim espriler dünyada yok. Ben Amerikan talk show'una bakıyorum, anlaşılacak gibi değil. Rezalet. Türkiye'de hep patlatma. Herkes espritüel. Bunlar var. Kuşkucuyuz.
Çünkü zor hayat geçirdiğimiz için takıntılı ve kuşkucuyuz. Yani bir zarar görür müyüm ben Melis'ten? Ve yapılan araştırmalar Türkiye'de birbirine güven oranları %9'a düşmüş. Kimse kimseye güvenmiyor. Peki başka ne özelliklerimiz var? Obsesifiz dedik. Bir de Türkiye'de borderline kişilik var. Bence bizim ülkemizde borderline şöyle. Borderline şu demek. Siyah beyaz yaşayan insanlar. Yani nasıl? Mesela hocam Melis nasıl bir insandır? İşte Melis şöyle, Melis iyi bir kız, şöyle böyle. Anne benim Melis'le aram bozuldu. Vay zaten ben biliyordum öyle öyle olduğunu. Zaten şöyleydi, onun dudağı da dolguydu, işte şurası da yapmaydı. Ya anne sen bu kızı dün övüyordun ya. Yani ne oldu? Bir siyah, bir beyaz. Yani bizde ne yok? Gri ton yok. Biz insanları bazen böyle birden yüceltiyoruz. Bir gün sonra da yerin dibine batırıyoruz. Bunu hep yapıyoruz ama. Onun için bizim karakterimizde biraz border karakterde ülkemizde bulunmaktadır.
Evet. Peki hocam, şunu da merak ettim, fikriniz nedir? Astrolojiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Falla inanma, falsız kalma. Astrolojiye inanma, astrolojisiz kalma.
Yani inanıyor musunuz?
Ben inanırım. Evet.
Aa.
Ya severim mesela Akrep Burcu ne yapıyor? Hatta gereken sordum.
Evet, konuştuk.
Sana sordum.
Evet.
Sen yaymışsın.
Yayır.
Pardon, ikizlersin sen.
Evet.
Senin yükselenin de yengeç.
<laughs> Evet.
Hatta iyi anlaşırız dedim.
Hı hı. Evet hocam.
Falan. Ben akrep yükselenim aslan dedim falan. Yani şöyle seviyorum bunu. Neden biliyor musun? Neden seviyorum? Toplumsal bir kolektif bilinç. Nasıl erkekle oturduğu zaman mesela biz nasıl muhabbete başlıyoruz? Abi son hafta işte Ankara Gücü böyle oldu. Böyle spordan abi şeylerin motorları çok kötü. Bilmem ne marka otomobilin falan hani. Hani oradan niye başlıyoruz? İlişki başlatıyoruz. Çocuklar nasıl ilişki başlatıyor biliyor musun? Böyle birini vurarak. Biliyor musun? Şöyle işte top atarak. Ahmet atıyor topu sen. Güm ne attın bana? Arkadaş olalım. Ya da ne yapıyoruz? Dürtüyoruz, saçını çekiyoruz. O zaman çocukların connect yolu farklı. Bence burçlar da bir connect yolu. Bir yere gittiğimiz zaman sen ne burcusun hemen?
Evet, hemen konu açılır.
Çünkü yapılan çalışmalarda bir insanın bir insanı sevmesinin en önemli özelliği ne biliyor musun? Sıcakkanlılık. Onun için ben de bir yere gittiğimde nerelisin? Nasıl gidiyor işler? Ne burcusun dediğim zaman aa ikizler mi? Ya ikizler biraz şey o deli oluyor ama çok ilginç bir burç falan deyip bir de nerelisin dediğin zaman da işte atıyorum ben Sivaslıyım dediğin zaman aa ben de Sivas'ı çok severim. İşte orada şeyde dönerci vardı gibisinden. O zaman ne algılıyor beni? Çok sıcakkanlı bir adam. Onunla iyi geçineyim diyor.
Ve şunu da sormak istiyorum. Medikal estetikle ilgili ne düşünüyorsunuz? Dolgular, botokslar çok arttı. Bunlar ilerleyen zamanlarda bir hasar verir mi? Sağlıksal boyuttan baktığımızda.
Şöyle şu anda İstanbul'da en çok yapılan şey biliyorsun sağlık turizmi.
Evet.
Saç ekiyoruz, işte botoks yapıyoruz, dolgu yapıyoruz. Şu anda insanlar 20 ya da 15 yıl önceki dolguları çıkarttırıyor.
Yani yüzünde bildiğin silikon vardı.
Evet.
Silikon biliyorsun bizim banyolara yaptığımız silikondu. Çünkü eskiden kolagen ve hidrojel yoktu. Şu anda kolagen var, bir de hyaluronik asit yapıyoruz. Eskiden bunlar yokken dolgu malzemesi silikondu. Silikon yapay bir madde. Şimdi insanlar dudaklarına silikonu çıkarttırıyor. Hatta geçen de bir hasta gördüm. MR'ı vardı. Yüzünün alt kısmı, yani cildinin altı, kemiğin üstü bildiğin şey ya. Silikon bildiğin şey malzemesi. Dolgu malzemesi. Yani bizim şey silikonu yani. Evde su sızmasın silikonu. Hastada ne kadar silikon çıktı biliyor musun? En az 100 gram çıkmışlar. Gerçekten öyle.
Ay.
Ya, ama şimdi yok. Peki bunlar vücutta birikiyor mu? Birikiyor. Yani şimdi sen dolgu yaptırıyorsun. İşte biliyorsun
Ama dolgular bir süre sonra gidiyor diye.
gidiyor ama burada sürekli bir inflamasyon yarattığın zaman iltihap yaratıyorsun. Hep iltihap yaratmak iyi bir şey değil. Çünkü bütün iltihapların sonu ya lenfoma ya kanser olur.
Ya mesela 6 ayda bir onu tazelemek gerekiyor.
Ya evet, şimdi mesela şurada bir yara olsa, geçmeyen yara, oradan bir şey çıkar mı? Çıkar. Çünkü orada vücut onu tazelemek için hep mitoz yapıyor ya, hücre bölünüyor ya. Onun için bir yere çok uğraşırsan patlar. Onun için sürekli botoks, sürekli dolgular, bir ayda, 2 ayda, 3 ayda bir, onlar patlar sonra. Üzer sizi. Onun için ne yapmak lazım? Sen anladın yani, hani bir şey yaptırılabilir. Ben dolguya karşı bir adam değilim. Ama kaç ayda bir yaptırırız? 2 yılda bir yaptırır, 5 yılda bir yaptırır, bir ayda bir bir şey. Patlar. Nokta.
Şimdi yeni bir konuya geçmek istiyorum. Sosyal medya ile birlikte cinsel kimlikle ilgili de bazı insanların görüşlerini rahatlıkla ortaya koyabildiği bir ortam oluştu. Bazı doktorlar da şöyle yorumlarda bulunabiliyor, size de sormak istiyorum. Eşcinsellik tedavi edilebilir olduğuna yönelik yorumları da var bazı doktorların. Hem bu açıdan değerlendirelim hem de işte sosyal medyada çok tanıdığımız kişiler. Bunun sebebi nedir sizce? Gerçekten psikolojik bir rahatsızlık olarak mı düşünüyorsunuz siz?
Bir kere eşcinsellik doğuştan bir şey. Aynı otizm gibi, şizofreni gibi bunlar genetik sıkıntılar. Ama sonradan da toplumun yargılarıyla eşcinsellik kolaylaşabiliyor. Şimdi şöyle bir şey düşün. Bazı insanlar, mesela şimdi biz erkek olarak düşün beni. Beni annem kafamı erkek olarak kestirdiler. Tuvalette ayakta idrarımı yapmayı öğrettiler. Yani bana erkek karakteri yüklendi. Ben doğuştan erkeğim. XY'yim. Ama epigenetik olarak çevre faktörleri de bana niye öğretti annem? Erkek olmayı öğretti. Sana da kadın olarak oturarak idrar yapmanı, saçlarını uzatmanı, küpe takmanı öğrettiler, değil mi? Yani kadın tarz giyinmeni. Peki şimdi ben bunları ters yapsaydım, seni erkek gibi yetiştirseydik, beni de kadın gibi yetiştirseydik. Mesela böyle sendromlar var.
Kromozom yapısı kadın, dişi ama bir vücutta hormonu bozuk olduğu için erkek karakteri var. Yani memeleri yok. Vücudu erkek gibi ve ailesi onu erkek zannetmiş ve ayakta işemeyi şunu bunu öğrenmiş. Çocuk bir geliyor 16 yaşına adet oluyor. Ve çocuğa soruyorsun. Kadın mı olmak istiyorsun, erkek mi? Hayır, erkek olmak isterim diyor. E sen diyorsun kadınsın. Hayır diyor. Çünkü insan psikojenik kişiliğidir. Yani cinsiyet psikojeniktir. Yani buradan ne anlıyoruz? Yetiştirilme tarzı çok önemli. Buradan şunu anlıyoruz. Eğer sen hani kötü niyetli insanlar var değil mi ya bazı toplumlarda? Hakikaten bizim nasıl genetiğimiz bozulmaya çalışılıyorsa bazen. Mesela Covid genetiğimizi bozmuştur. Bazı işte ilaçlar genetiğimizi bozar. Dikkat edilmediği için işte bu da aynı şekilde eşcinsellik de öyle. Sen çocuğunu belli bir yaşa geldiğinde erkek gibi yetiştirmemişsen, kız gibi yetiştirmemişsen, yani unisex dediğimiz ara forma sokmuşsan üzgünüm.
Peki bunun haricinde sosyal medyanın gelişimiyle birlikte.
Tabii ki, tabii ki. Ne oldu? Mesela çocuk eskiden şunu diyemiyordu. Erkeklik ve kadınlık karakteri vardı. Şimdi artık herkes çılgın olmak için, influencer olmak için ne yapıyor? Kadınlar erkek gibi davranıyor, erkekler kadın gibi davranıyor. Hatta transgender olduğu için cinsiyeti değiştirince daha da popüler oluyor. Yani insanlar şunu gördü. Aa, özendirici bence. Bak popüler oldu, ben de olayım. O zaman şu anda cinsiyet değiştirmek bir, popüler olduğu için özendirici. Değil mi? Çocuk diyor ki para kazanıyorlar onlar. Vay. Şimdi anladın mı? Sıkıntı bu. Bir de içinde meyil varsa, sen şimdi çocuğuna erkek, bizim annemiz ne diyordu bana mesela? Bizim annemiz, mesela ben küçükken tırnaklarımı boyadım ojeyle. Annem şöyle bana bir tane çaktı. Bir daha bu eller boyanmayacak. Sen erkeksin, erkeklerin dedi. Tırnakları boyanmaz. Neden el boyadım? Karşı komşu kızlar vardı. Onlar boyuyor diye. Ben de baktım anamı orada gördüm. Ben de boyadım. Anam dedi ki hayır. Onlar kız dedi. Bunu ben olduğumda ya üçtüm ya dörttüm. O kadar silik hatırlıyorum. Ama dayak yedim biliyorum. Şöyle bir tane geldi şöyle. Hayır dedi. Şimdi anladın mı? O zaman ben tırnaklarımı boyarsam, izin verirsem bir erkeğin, küpe takmasına izin verirsen. Ondan sonra dişilik özelliklerini ben rasta çekersem, rimel sürersem bunun sonu. Şunu hiç unutma. Çevre değişirse genler de değişir. Ne demiştim? Stres olan annenin bebeği nasıl otizm oluyorsa sen de rimel sürersen, tırnaklarını boyarsan hangi genler okunmaya başlar? Kadınlık genler okunmaya başlar. Ya bir adam çocuğu olduğu zaman hormonları kadına benziyor biliyor musun? Yani bir anne şefkati doğuyor. Kadı yani bir bakım oluyor. Çünkü bebeğiniz doldu artık. O zaman doğada da bu oluyor. Ama geçici süre. Sonra ne oluyor? Her şey tekrar başa dönüyor. Onun için sen çevreni yanlış yönde değiştirirsen o zaman sen çocuğunu normal bir gender'da, normal bir cinsiyette büyütmezsen, bir de sosyal medyadan gazı alırsa işte bunun adı gül gibi LGBT olur.
Peki şimdi gündemdeki diğer bir konuya değinelim. Astral seyahat. Son zamanlarda çok duyuyoruz. Bazı sanatçılarda da.
Yapayım mı sana? Astral seyahat ben yaptım. Şöyle oldu. Şimdi ben dünyanın ortasına gittim Melis. Bu şöyle oluyor. Şimdi dünyanın ortası bir kere çok şey bir yer. Sıcak bir yer. Tabii biliyoruz magma tabakası var. Ama orada başka insanlar yaşıyor biliyor musun? Nasıl fark ettim orada? Şimdi yerin kabuğuna girdiğimiz zaman ilk 100 kilometrede bir şey yok. Şimdi ben nasılım biliyor musun? Aşağı doğru iniyorum ama indiğimi de biliyorum. Hani böyle roller coaster'a binersin ya, içim böyle kalkar. Ben dibe doğru gidiyorum böyle. Ondan sonra aşağı in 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 in. Abi içim nasıl kabarıyor böyle ama nasıl ağzıma geldi. Kusacağım ya, o kadar kötüyüm. Ondan sonra aşağı indik. Bunların hepsi bir sanrı işte. Buraya kadar anlattıklarım.
Astral seyahat yok mu?
Yok tabii ki böyle bir şey olabilir mi? Astral seyahat şu belki insan aşağıya sorar. İnsanlar bazen uyanırken ya da uykuya dalarken halüsine olurlar. Mesela uykuya dalarken olmuştu böyle ayağın kayıyormuş gibi. Hatta sıçrarsın. Bazen de uyanırken tam sanki uyanıksın ama elin kolun oynamaz. Hatta dersin ne oluyor lan, felç mi oldum? Bunlar da hipnogojik ya da hipnopompik halüsinasyon diyoruz bunlara. Bunlar normal şeylerdir. Bazı aralarda uykuya dalarken, uykuda uyanırken özellikle gündüz uykularında böyle değişik deneyimler yaşayabilirsin. Uçuyormuş gibi rüya deneyimleri ya da bir yerde geziniyormuş gibi. Bunlar insanın yaşadığı şeylerdir. Hayır. Peki bunlar hocam ben hep yaşıyorum. Bunlar sanrıdır o zaman. O zaman kısa süre yaşıyorsanız böyle şeyler bunlar normal. Her insan bunları yaşar. Ayağının kayması, çukura düşmesi, küçük bulutların üstüne çıkması rüya gibi fenomenler. Ama sen sürekli yerin kabuğunun magma tabakasına seyahat ediyorsan bunun adı nedir? Psikotik bozukluk, yani sanrıdır. Buna inananlar da folie à deux paylaşılmış psikozdur. Nokta son. Tedavi gerektirir.
Psikolojik bir sorun diyorsunuz.
İlaç gerektirir. En ağır, en ağır psikiyatrik hastalık psikozdur. O da eşittir sanrı, o da eşittir hezeyandır. Lütfen hezeyanlarınızı kontrol ediniz. Çünkü kendinize demeyeceksiniz. Çevrenizde hezeyanlı olan varsa bir psikiyatriste götürünüz ve ilaç tedavisi almasını sağlayınız.
Peki burada
İlaç tedavisi almasını sağlayınız. Nokta son.
şunu da sormak istiyorum. O zaman rüya da buna benzer bir şey değil mi?
Rüya bir halüsinasyon zaten. Ama herkes onu gördüğü için biz halüsinasyon demiyoruz. O fizyolojik bir şey. Ama sen şu anda benim yandığımı görüyorsan ya da yüzümün değişip benim reptilyana dönüştüğümü düşünüyorsun. Hocam reptilyana dönüştünüz siz. Sizin kafanıza bir odunla vurmam lazım diyorsan sen şizofrenisin, halüsinasyonların var, psikozun var demektir.
Peki teşekkür ediyorum. Çok farklı konu başlıklarına değindik. Hem sizin alanınızda hem gündemde güzel bir röportaj oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Melis'ciğim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Melis'ciğim şöyle bir gözlerimi kapattım da Senin şöyle ne düşündüklerini şöyle düşündüm bir. Kafandaki neler var diye baktım. Bunu gözlerinden okudum senin. İşte bunlar sanrı. Bunlara inanmayınız. Her gözünü kapatıp size müdahale edene inanmayınız. Çünkü dediğin çok doğru. Toplumda folie çok arttı. Yani psikoza ve sanrının çevresinde insanlar şey oldu. Birikti. Freud ne diyor biliyor musun? Bütün toplumlar ve aileler sorunlu kişiliğin etrafında birikirler diyor. O nedenle nerede sorunlu insan var onun etrafında birikiyoruz. Sanrı da böyle bir şey. Çok güzel bir konuya değindim bugün. İyi ki de buna değindin. Onun için falsız kalma ama fala inanma. Ve sanrıyı hemen bil. Sanrının peşine takılma. Çünkü sanrıya senin bunlar sanrı dediğinde ona inandıramazsın. Çünkü o kişi sanrı olduğunu bilmez. O çünkü onu gerçek düşünüyor.
Evet.
Ama onun peşine takılmamak lazım. Şunu hiç unutmayın. Bir yerde çok şafşağı varsa, çok fazla abartı varsa, uçuluyor, kaçılıyorsa orada bir sanrı var demektir deyip noktalıyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Melis'ciğim.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.